Evet arkadaşlar, çiğ köfte yapıyoruz. Şimdi ben şunu dökeceğim şimdi.
Devam et.
Döküyorum.
Önceki aşamayı da anlatabilirsin ne yaptığımızı.
Önce aşamadakini arkadaşlar çiğ köfte yapıyoruz. Böyle yani bize şöyle paket gelmişti yani şunlarla eldivenler. Başlıyorum baba.
Neler yaptığını da anlatabilirsin.
Bir de uygulamam var arkadaşlar. Hemen Discord'umda gelebilirsiniz bu arada. Onda en en arkadaşım Anıl'la Anıl, ben, Anıl da bana da söylemişti. Emre şunu da yükleyebilirsin hem Discord'unu dedi. Ben de yükledim arkadaşlar. Şimdiden sizden Discord'umu bekliyorum. Abone olmayı da bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.